Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Evet, sayfa doksandan başlayarak yüz beşe kadar temamızı, ünitemizi birlikte tamamlayacağız. Evet, ülkemizin Türk dünyasıyla kültürel işbirliği ile ilgili bakın Bosna Hersek, Türkiye'nin Filistinlere yardımı, dünya fındık üretimi ile ilgili bilgiler verilmiş. Verilen örneklerde ülkeler arası işbirliğinin hangi alanlarda gerçekleştiğini soruyor. İşte insani yardım, sağlık ve eğitim alanlarında, ayrıca tarım ürünlerinin uluslararası üretimi ve ticareti de işbirliği kapsamındadır. Yani burada fındık üretimini bu noktada açıklıyoruz. Diğerleri bakın insani yardım, sağlık ve eğitim alanında. Ülkeler arası işbirliğinin başka hangi alanlarda yapılabileceğini ve önemi hakkında bilgi istiyor. Bakın bilim alanında, teknoloji, kültür ve çevre gibi alanlarda yapılabilir. Bu ortaklıklar milletler arasındaki dostluğu ve barışı güçlendirir. Ayrıca küresel sorunların çözümünü ve ekonomik kalkınmayı hızlandırır. Burada bir resim verilmiş. Bakın burada muhtemelen turşu, salça gibi veya bir yemek yapılacak. Bununla ilgili aile etkinliği, işbirliği var. Görseldeki insanlar birlikte ne yapıyor olabilir? Katkıları neler diye soruyor işbirliğinin. Görseldeki aile üyeleri birlikte kışlık yiyecek hazırlıyor olabilirler. İşte salçadır, turşudur, konserve gibi. Bu işbirliği sayesinde büyük bir iş hem daha hızlı biter hem de aile bağları güçlenmiş olur. Bizden de arkadaşlarımızla yapacağımız işbirlikleri ve katkılarını soruyor. İşte grup çalışması ve ödevler, işte okuldaki proje ve ödevler yaparız. Bunlar başarıyı artırır, notlarımızı artırır. Sınavlara hazırlık, anlamadığımız konuları birbirimize anlatırız. İşte öğrenmeyi kolaylaştırır, konuları daha hızlı ve iyi öğrenmeyi sağlar. Oyun alanlarını düzenleme, işte top oynarken kale kurmak, oyuncakları toplamak gibi, bu da paylaşmayı öğretir. İşleri daha eğlenceli ve düzenli hale getirir. Aynı şekilde komşularımızla işbirliği, işte afet ve acil durumlarda hastalık, taşıma veya doğal afetlerde yardım etmek. Bu güven ve dayanışmayı, zor zamanlarda yalnız kalmamayı, güçlü olmayı gösterir. Ortak alanların temizliği, apartman veya mahalle bahçesini birlikte temizlemek, işte çevre düzenini sağlar, temiz ve güzel hale getirir. Yemek hazırlamak, düğün, mevlid gibi özel günlerde ikramlarda bulunmak, sosyal bağları güçlendirir, komşuluk ilişkilerini sağlamlaştırır. Son olarak günlük hayatta ortak amaç ve hedeflere sahip kişilerle işbirliği yapmanın faydalarını e, söylüyor ve bunların devletler arası işbirliğini önemini yorumlayın diyor. Günlük hayatta işbirliği işlerimizi hızlandırıp kolaylaştırdığı gibi devletler arası işbirliği ve küresel sorunların çözümünde çok önemlidir. Devletler birlikte çalışarak barışı, dostluğu ve güvenliği güçlendirirler. Ayrıca ekonomik kalkınmayı hızlandırır, çevre kirliliği gibi ortak tehditlere karşı da birlikte mücadele ederler. Bakın burada bir resim verilmiş. Bu resme bakarak yazılı ve görsel kaynaklardan bağımsız Türk devletlerinin isimlerini istiyor. Türkiye'yi zaten biliyoruz. Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bunlar bizim bakın gördüğümüz şuralarda zaten bunların ne yapıyorsunuz? E, isimlerini görmüş oluyorsunuz sevgili öğrenciler. Bakın buralarda Bu yazdıklarımızı görebilirsiniz. Bak, Kazakistan devamı da böyle. Evet. Sonraki sayfada sayfa doksan üçte ülkemizde denizden ve karadan komşu olan ne var? Ka-, e, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimiz var. Evet, burada bir marş verilmiş. Sağ tarafta Anayurt Marşı. Bu marşın vermek istediği mesaj. Anayurt Marşı Türk dünyasına birlik ve soydaşlık mesajı, yani aynı ırktan, aynı genden gelme mesajı veriyor. Marş Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer, Karakalpak, Kırgız ve Kazak boylarının aslında tek bir soy olduğunu, Türkistan'ın bölünmüşlüğüne dikkat çekerek Türk gençlerine uyanık olmaya davet eder ve Türkistan ile Kafkanistan'ın kendileri için kutsal bir anayurt olduğunu belirtir. Sayfa doksan dörtte bakın yine bilgiler verilmiş. Burada da Demir İpek Yolu'nun ülkemize katkılarını soruyor. Bakın zaten İpek Yolu'nu burada göstermiş, haritada görüyorsunuz. Demir İpek Yolu Türkiye'nin coğrafi konumunu güçlendirerek bölgesel ve küresel ticarette stratejik bir merkez olmasını sağlar. Bu hat sayesinde Asya ile Avrupa arasında yük taşımacılığı kolaylaşır. Türkiye'nin ekonomik geliri artar. Ayrıca kardeş Türk Cumhuriyetleri ile ulaşım ve enerji alanındaki işbirliğimizi de geliştirmiş oluruz. Yine sorular var. Burada bir metin verilmiş. Bakın Atatürk'ün dünya haritası üzerinde bir resim var. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerinden hareketle bağımsız Türk devletleri ile ülkemizi yakınlaştıran ortak özellikler nelerdir diye soruyor. Atatürk'ün sözlerinden yola çıkarak bağımsız Türk devletleri ile ülkemizi yakınlaştıran ortak özellikler. Bakın altını çizdim. Dil, tarih, inanç, gelenek ve göreneklerle folklor, yani e, kültürel giyimler, kuşamlar gibi olabilir. Ortak kültürel değerlerdir. Bakın burada inanç derken bakın İslamiyet de, bunu da öğretmenimiz sorabilir veya din olarak bunu söyleyebilirsiniz. Bunlar aramızdaki kardeşlik ve dostluk bağlarını sağlamlaştıran faktörlerdir. İşte bakın Atatürk'ün e, yaptığı çalışmaları var. E, kurduğu kurum ve kuruluşlar var. Bunlar nelerdir diye soruyor. Türk devletleriyle işbirliği yapmış ve onlara destek olmuştur. Bu işbirliği sonucunda bazı kurum ve kuruluşlar kurulmuştur. İşte Türksoy var. Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı. Yanına yazdım. Videoyu durdurup izle, izleyebilirsiniz. Türk Akademisi, Türk halkının dili, edebiyatı, kültürü ve tarihi üzerine bilimsel araştırmalar koordine eder. TÜRKPA, Türk Dili Konuşan Ülkeler Parlamenter Asamblesi, üye ülkelerin parlamentoları arasında işbirliği sağlar. Türk Yatırım Fonu da üye devletlerin ekonomik ilişkilerini güçlendirmek için ortak yatırımları destekleyen ekonomik bir kuruluştur. Devam ediyorum. Sayfa doksan altı bitiyor. doksan yedide bakın burada yine e, Türk ülkeleri arasında kurulan kurum ve kuruluşlardan bilgiler veriliyor. Ülkemizin kurduğu kurum ve kuruluşlardan bahsediyor.
Hakkında bilgi verilen kuruluşların düzenlediği faaliyetlerin uluslararası ilişkilerinde katkıları nelerdir açıklayın diye soruyor. Bu kuruluşlar Türk dünyası başta olmak üzere yurt dışındaki soydaş ve akraba topluluklarla kültürel, sosyal ve ekonomik bağlarımızı güçlendirir. Yunus Emre Enstitüsü ve Türk Dili ve Kültürü dünyaya tanıtılırken, bakın bu Yunus Emre Enstitüsü ile birlikte ne yapılıyormuş? Türk Dili ve Kültürü dünyaya tanıtılıyor. TİKA ise eğitim ve spor gibi alanlarda ülkemize uluslararası yardım ve kalkınma desteğini sağlar. Bu faaliyetler Türkiye'nin uluslararası tanınırlığını ve diğer ülkeler nezdindeki onların gözündeki itibarını artırır. Sayfa doksan sekiz, bakın ülkemizin yetiştirdiği değerlerden bahsediyor. Türk devlet ve düşünce hayatına yön veren şahsiyetlerden bahsediyor. Bizden de siz de ülkemizin tanıtımına katkıda bulunan, başarıları temsil eden kurumlar, insanlar, kuruluşlardan bahsedin diyor. İşte Aziz Sancar Nobel Kimya Ödülü aldı. Biliyorsunuz çok önemli. Canan Dağdeviren bilim ve teknoloji alanında esnek tıbbi cihazlar üzerine yaptığı çalışmalar var. Orhan Pamuk edebiyat, roman e, alanında, Nazım Hikmet edebiyat ve şiir alanında, Yaşar Kemal edebiyat alanında, İdil Biret de sanat ve müzik alanında uluslararası alanlarda tanınmış kişilerdir. Sayfa doksan dokuzda bakın Atatürk'ün sözlerine dikkate alarak incelediğimiz haberde ülkemizi yurt dışında temsil eden kişilerin sahip olduğu değerler nelerdir? İncelediğiniz kaynaklardan faydalanarak ülkemizin Türk devletleri ve toplulukları ile eğitim, spor, sanat ve turizm alanlarında gerçekleştirdikleri işbirliklerine örnekler verin diye söylüyor. Bakın eğitim, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı tarafından Türk dünyasından gelen öğrencilere lisans ve doktora düzeyinde burslar verilmesi, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Filistin çocuklara Türkçe eğitime destek vermesi, spor alanında Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA tarafından Tacikistan Atletizm Federasyonu'nun altyapısının desteklenmesi, sanat alanında Türksoy bakın resim sergi alanında Kuzey Makedonya'dan ressamlar sergisinin Ankara'da açılması, Yunus Emre Enstitüsü'nün Türk dilini ve tarihini kültürünü tanıtmak amacıyla yurt dışında merkezler kurması, turizmde Türk Devleti Teşkilatı'nın turizmden sorumlu bakanlar toplantısında Türk Dünyası Turizm İş Birliği'nin önemini vurgulaması, yine Türk Devletler Teşkilatı'nın e, Kırgızistan'ın Celalabad şehrinin Türk Dünyası Turizm Başkenti ilan edilmesi. Devam ediyorum sevgili öğrencilerim. Bakın burada da kültürel zenginliklerimize örnekler verin diyor. Verilen örnek haberi de göz önüne alarak kültürel zenginliğimizi tanıtma, koruma ve geliştirmemizin ülkemize katkılarını bizden soruyor. Kültürel zenginliklerimize Türk kahvesi, Safranbolu evleri, Kapadokya ve geleneksel Türk el sanatları gibi somut örnekler dahildir. Bu değerleri korumak ve uluslararası alanda tanıtmak ülkemizin turizm gelirlerini artırarak ekonomik gelişmesine katkı sağlar.
Kaynağını köklü tarihimizden alan kültür ve gönül coğrafyamıza bağlarımızı örnek olarak verilen gazete haberlerini inceleyiniz. Burada örnekleri zaten vermiş. Verilen haberler kaynağını tarihimizden alan kültür ve gönül coğrafyamıza bağlarımızı güçlendirme açısından açıkça göstermektedir. Şuradan yazabilirsiniz. Ortak Türk alfabesi üzerinde uzlaşılması, Türk dünyası arasında dil ve kültür birliğini pekiştirirken Ormana köyünün başarısı ise ülkemizdeki yerel kültürel mirasın korunmasının önemini ortaya koymaktadır. Yani sayfa yüzü bitirdik. Sayfa yüz birde kültür ve gönül bağı kurduğumuz coğrafyanın çok geniş olmasının nedenlerini soruyor. Şöyle yazabiliriz. Kültür ve gönül coğrafyamızın geniş olmasının nedeni tarih boyunca kurduğumuz büyük devletler aracılığıyla Doğu Avrupa'dan Afrika ve Türkistan'a kadar geniş bir alanda var olmamızdır. Bu bölgelerde hüküm sürerken farklı milletler ve inançlara sahip toplumlarla kalıcı kültür ve gönül bağları kurmuş olmamızdır. Bugün de bu bağları sürdürmek adına yardım ve işbirliği faaliyetlerimizi geniş bir coğrafyada devam ettirmemiz bu genişliği korumaktadır. Yani sayfa yüz ikide bakın bir etkinlik var. Eğitim, spor, sanat ve turizm alanında. Bakın eğitim alanında burada diyor ki şurada bir ödev verilmiş. İncelediğimiz alanla içerikli kaynakları inceleyecekmişiz. İncelediğimiz alanların sonucunda seçtiğimiz alandan Türk dünyasının kültürel işbirliğine katkılarını soruyor. Yani eğitim mesela eğitim Türk dünyası arasındaki kültürel işbirliğini kalıcının ve en sağlam yoludur. Yurt dışı Türkler ve akraba toplulukları tarafından yüz seksen ülkeden gelen öğrencilere lisans ve doktora düzeyinde burslar verilmektedir. Bu burslar gençlerin farklı ülkelerde okuyup birbirlerinin dilini, tarihini ve yaşamını tanıyabilmesini sağlar. Böylece aralarındaki dostluklar ve ekip çalışması güçlenir diye yazabilirsin. Turizm alanında da ortak etkinlikler bakın burada yazdım. Videoyu durdurup buradan yazabilirsiniz. E, sayfa yüz üç. Evet. Karadan komşumuz olan tek Türk, evet, e, Azerbaycan doğrudur. Türk dünyasının kökenleri Türkistan'daki Türk boylarına dayanır. Doğrudur. Yunanistan kültürel işbirliği içinde olduğumuz Türk devleti değildir. iki bin yılı, yirmi beş yıl Türk Dünyası Turizm Başkenti Aydın değildir. Edindiğimiz bilgilerden hareketle eşleme yapıyoruz. Kuzey Makedonya'da Ressamlar sergisi sanatla alakalıdır. Türkiye burslarından yararlanan öğrenciler İstanbul'da mezuniyet töreni. Bakın neyle alakalı? Eğitimden, burstan, eğitim bursu. Evet, Türk Devlet Teşkilatı üye ve gözlem devletleri arasında turizm hareketliliğinden bahsediyoruz. Zaten adı turizm. Naim Süleymanoğlu bin dokuz yüz seksen sekiz Seul Olimpiyatlarından itibaren ülkemiz için mücadele etmeye başladı. Bu da spordur. Yine burada bir metin verilmiş. Atatürk'ün bu sözünden Türk devletlerine ve topluluklarına örnekler istiyor. Bakın burada zaten e, anlatıyor. E, ırk ve soydaşlar e, olarak, köken olarak. Yani Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan verilebilir. Türk toplulukları dediklerinin isimde Uygurlar, Gagavuzlar ve Kırım Tatarları denilebilir. Bu Türk devletleri ve topluluklarıyla ortak noktaları soruyor. En önemli ortak noktamız dil birliği, ortak soy ve köken birliği, yakın veya uzak tarih birliği, aynı zamanda ahlak ve kültürel yakınlık, akrabalık bağları tabi zaten söylemeye gerek yok.
Evet, şimdi örnek artık e, temamızı tamamlıyoruz. Burada Türkiye'nin mutlak konumunu soruyor. Bakın mutlak konum Türkiye'mizin yerini göstermiş. Bakın nedir? Ekvator çizgisinin üstünde olduğu için nedir? Kuzey yarımkürededir. Daha sonra bakın başlangıç meridyeninde neresindedir? Doğusundadır. Önce bunları yazarsınız. Daha sonra da otuz altı kırk iki kuzey enlemleri, yirmi altı kırk beş doğu boylamları diye ekleyebilirsiniz. Evet, Doğu Karadeniz'de dağların kıyıya paralel uzanması, arazi yapısından bahsediyor. Yerleşim alanlarının sınırlı olmasından, nüfusun kıyı koyunda e, yoğunlaşması neyle alakalıdır? Yer şekilleri değil mi? Bakın araziden bahsediyor, dağlardan bahsediyor değil mi? Aşağıdaki devletlerin hangisi günümüzde varlığını devam ettiren bağımsız bir Türk devleti değil? Tabii ki de Moğolistan değil. Azerbaycan, Kazakistan, Kuzey Kıbrıs bağımsız bir Türk devletidir. Yine dörtte Türkiye bursları diyor. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı diyor. Bu alanda Türk okulları aracılığıyla Türk Kazak Uluslararası Ahmet Yesevi Üniversitesi. Yani bu alanlarda verilen burslar, üniversiteler bunların hepsi neyle alakalıdır? Eğitimle alakalıdır. Bu işbirliğini sağlayacak katkılar, bu işbirliği Türk dünyası arasındaki gönül ve kültür bağlarını güçlendirir. Ortak dil, tarih ve kültür bilincini güçlendirir. Geleceğe adımlar attırır. Burada da kıta ve okyanuslar istemiş. Bakın Arktik Okyanusu Asya kıtası, Avrupa kıtası, Afrika kıtası. Bakın Okyanusya, hani Avustralya olarak bildiğiniz için diyorum. Normalde Okyanusya yazarsınız. İşte Kuzey Amerika, Güney Amerika, Antarktika kıtalar. İşte Hint Okyanusu, Güney Okyanusu, Atlas Okyanusu, Pasifik Okyanusu. Hani Büyük Okyanus denildiği için yani siz Pasifik Okyanusu yazacaksınız. Ben bilin diye yazıyorum. Evet, burada da Atlas Okyanusu sevgili öğrenciler. Buradaki bakın ülkemizin e, Türkiye'nin dünya üzerindeki mutlak konumunu gösteren coğrafi ko- koordinatlar verilmiş. Hangisine ulaşamazsınız? Bakın hangi yarım kürede olduğuna ne yapabilirsiniz? Bakın ulaşabilirsiniz değil mi? Bakın otuz altı görüyorsunuz kuzey, kırk iki e, kuzey paralelleri. Ne yapıyorsunuz? Doğuda, e, kuzeyde olduğunu ne yapıyorsunuz? Kuzey yarımküre buluyorsunuz. Ekvatora göre konumu bakın ekvatorun üstünde kuzeyinde olduğunu buluyorsunuz. En doğusu ile en batı arasındaki zaman farkını bakın nedir? Meridyenler arasında ne yapıyorduk? Bunu da hesaplayabiliyorduk. Fakat ortalama yüksekliği bulamayız. Çünkü sadece koordinatlar var sevgili öğrenciler. Evet, yüz beşte bitiriyoruz. Sevgili altıncı sınıflarım, Türkçe, matematik e, ve İngilizce de çekiyorum. Onları da Fen Bilgisi de çekiyorum. Onları da izlemeyi unutmayın. Yorumlarda istediğiniz sayfaları, kitapları yazın. Eksik yanlar veya ilerlediyseniz ilerideki sayfaları istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.